Değerli Milli Haber takipçileri, herkese merhabalar. Yepyeni bir haberle sizlerle beraberiz. TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, yirmi beş üniversite toplam kırk bir kuruluşun oluşturduğu Covid on dokuz Türkiye platformunun seferberlik halinde ilaç ve aşı çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi. Mandal, klinik öncesi aşamaları ilaç için bu yaz aylarında belki daha da erken üretme noktasında olacağız, aşı çalışmalarında ise dokuz aylık bir zaman dilimi içinde klinik öncesi aşama tamamlanacak dedi. Profesör Doktor Mandal, pandemi öncesinde son beş yıl içinde TÜBİTAK olarak Türkiye'deki ilaç ve aşı geliştirmelerine iki virgül üç milyar T L kaynak ayırdıklarını kaydetti. Mandal, bizim çalıştığımız kurumlarımız bu işe bugün başlamadı, bu şu anda bizim kendimizi gösterme zamanımız, araştırmacılarımız, firmalarımız olarak ve ülkemiz olarak biz bunu yapabileceğimiz noktasındayız. Ülkemizin en seçkin araştırma grupları, bilim insanları bu iş için çözüm üretme noktasında gece gündüz çalışıyor. Covid on dokuz Türkiye platformunda yapılan aşı ve ilaç çalışmaları ve bu sürecin yönetilmesiyle ilgili topyekun bir seferberlik söz konusu dedi. Profesör Doktor Mandal, TÜBİTAK olarak, Covid on dokuz ile ilgili aşı ve ilaç çalışmalarına, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın koordinesinde Aralık ayının sonundan itibaren başladıklarını ifade ederek, biz bununla ilgili hocalarımızdan dokuz ay veya on iki aylık zaman dilimi içerisinde projelerini gerçekleştirilebilecek olanlardan önerilerini aldık, on günde projelerin alımı, değerlendirilmesi ve sonuçlandırılması gerçekleştirildi. Başlangıçta on dört projeyle başlandı, daha sonra on beş ve yakın zamanda da on altı proje şu an yürürlükte. Bu projelerden hem ilaçla hem aşısıyla ilgili gruplarımız var. Bu oluşan platformun en büyük özelliği bu yapılar birbirinden bağımsız çalışmıyor. Dolayısıyla hem ilaç grubundakiler hem de aşı grubundakiler bir sinerji halinde çalışıyor diye konuştu. İlaç grubundakilerin moleküllerinin modellenmesine on bin molekül üzerinden başlandığını belirten Profesör Doktor Mandal, in silico çalışmalar sonrasında bu virüse çözüm noktası oluşturabilecek noktada yirmi altı tane molekül belirlendi. Bununla ilgili şu an sentez çalışmaları başladı. Bir taraftan molekül çalışması gerçekleşti. Daha sonra bununla ilgili çalışmanın sentez ve takibinde de üretimle ilgili bir yapı başlamış oldu. Bunun memnuniyet verici bir gelişme olduğunu söyleyebilirim. Bunun arkasında çok farklı gruplarımız var ifadelerini kullandı. Profesör Doktor Mandal, Türkiye'de yapılan en başarılı çalışmaların değişik gruplar tarafından virüsün izole edilmesi aşaması olduğunu kaydederek, bunun takibinde izole edilmiş virüsün genetik karakterizasyonunun yapılması gerektiğine dikkat çekti. Profesör Doktor Mandal şöyle konuştu: yeni karşılaştığınız bir virüsle mücadele edebilmeniz için onu tanımanız ve doğru tanımlamanız lazım. Akabindeki tüm aşamalar buna bağlı. Bunun için de öncelikle bunun tüm dışsal koşullardan izole edilmesi ve takibinde de bu virüsün genetik karakterizasyonunun yapılması lazım. Gelecek hafta içerisinde bu virüsün genetik karakterizasyonunu çıkarmış noktasında olacağız. Bu durum, bu ülkenin yetkinliğini gösteriyor. Biz bu virüsü artık tanıyoruz ve bununla hem ilaç tarafında olsun hem aşı tarafında olsun nasıl mücadele edeceğimizin en önemli göstergeleri arasında olacak.